Watch out, cause I'm here now and I'm staying. Claws out, this the fight that I've been craving. I know there's something inside of me, but it's been masked by fear and anxiety. But no more, I'ma break out of the chains defiantly.
Let's go!
I'm waking up, this ain't enough. All of my dreams were starting to rust, but I believe that I can adjust. Positive thoughts, I'm starting to
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hocam Annie'yi aldım. Dün oyuna rework geldi. Bugün oyuna girdiyseniz eğer oyun size bir güncelleme yapacak. Bu güncelleme Annie'nin rework'u ile alakalı. Kırmızı başlıklı Annie'miz var. Çocuk kalbi Annie'miz var. Ay canavarı ile oynayalım. En güzeli ve şu an bende olanların en pahalısı bu. E, iki gündür oyun oynamıyorum. En son Wukong videosunda girmiştim oyuna. Yayından yayına ve videodan videoya girdiğimi söylemiştim. yüz kırk maç derecelim. yüzde altmış win rate'im var. Master dokuz damgadayım arkadaşlar. Oturup sürekli oyun oynamıyorum bu aralar. Bayıyor çünkü beni. Bu sezon e, çok oyun böyle sakin geçiyor. Benim de aşırı oynayasım gelmiyor. Biz konumuza dönelim. E, oyuna güzel bir güncelleme geldi. En iyi rework yapmışlar. Bilgisayar sürümündeki Annie'yi mobile getirmişler arkadaşlar. Yani e, hemen hemen bilgisayar sürümündekinin aynısı olmuş. Ben kullandığım ürün ve build'de oyun başladığı zaman ekrana illa koyarım. Koymayı unutursam siz yorumlarda söylersiniz. Rework'ta neler oldu hocam? Onu size bir anlatayım. Annie'nin E'si önceden kendisine veya seçtiği bir kişiye büyü direnci ve zırh veriyordu arkadaşlar. Savunma için kullanılan bir skill'di. Şimdi E'ye bastığınızda kendisine ve Tibbers'a kalkan artı hareket hızı veriyor. Bakın zırh ve büyü direnci demiyorum. Kalkan ve hareket hızı veriyor diyorum. Annie'nin ultisinde çok büyük bir rework var. Yani tüm olayı aslında ultiye yaptılar. Ultisinde de şöyle bir değişiklik var. Ultiyi atıyorsunuz. Hiçbir farklılık yok. Attıktan sonra eski Annie'de yön veriyorduk. İşte e, Tibbers şuna saldır, Tibbers buna saldır diyerek Tibbers'ı yönlendiriyorduk. Şu anki Annie'de ne yapıyoruz? Ultiyi attık arkadaşlar. Bir daha tıklayarak Alistar'ın kombosu gibi Tibbers rakibin üstüne koşuyor, zıplıyor ve havaya kaldırıyor. Yani sanki Alistar combo yapmış manasında bir ulti mekaniği eklenmiş arkadaşlar. Videonun başında da hemen bir like bir yorum atarsak çok sevinirim. Hala kanala abone değilsek ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayalım. Biz bu kanalı destekledikçe daha güzel videolar, daha iyi videolar, sürekli videolar gelmeye devam edeceğinden emin olabilirsiniz. Yine unutmazsam videonun ortalarında size bir kelime söylerim. Siz söylediğim kelimeyi yorumlara yazarak e, benden kalp alabilirsiniz. Annie'nin Q'sunu minyonlara veya herhangi bir yaratığa son vuruş, yaratığa son vuruş attığınızda size e, mana iadesi yapıyor. Böylelikle sınırsız bir şekilde mana kullanmış olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle koyduk. Dördüncü e, patlamasında da biraz öğretici gibi oluyor ama yine söyleyeyim, Annie öğretici çekmiştim. A'dan Z'ye serisinden gidip Annie kısmını arkadaşlar izleyebilirsiniz. dört stack'te de altımıza bir rüzgar çıkıyor ve koyduğumuzda şöyle rakibimize stun atabiliyoruz tabii ki.
Bu şekilde oynamaya devam edelim abi. Sakin sakin. Güzel yedi onu. Güzel. Bak daha dakika bir ya. Kral direkt bana gank'e koşuyorsun ya Warwick. Sakin ol hocam. Bak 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 bak. Buraya geldi. Sakin ol kral. E'yi açacaktım. Q'yu açtım. Olsun, bir şey fark etmez. Klasik maçlarda özellikle çok fark ettiğime göre bana aşırı bir e, gank atıyorlar. Klasik maçlarda daha çok tanınıyoruz galiba. Çünkü benim oynadığım Elo'da çok fazla Türk yok. Master dokuz damgadayım şu an. Vallahi ben en son Master dokuz damgadayken oyunun en yükseği e, kırk damgaydı. İlk iki yüz yirmi damgayla başlıyordu. Çok fazla Türk oyuncu yoktu. Şimdi klasiğe girince oyuncuların yüzde sekseni bizi tanıyor diye üstümüze çullanıyorlar abi. Hoş bir durum değil aslında ama alıştık. Mobile Legends'tan Wild Rift'ten artık çok da garipsemiyoruz. Mesela şu an ben bu aynı e, Ahri'ye bayağı agresif oynayabilirim. Ahri'ye ama her an Warwick üstüme atlayacakmış derken geldi gibi hissediyorum diyecektim. Hissetmeye kalmadan flash attı. Bir tane daha ölmez mi kanka, vurmadık mı? Ah be. Varus oradan bir Q zıplatır diye düşündüm ama sıkıntı yok. Buradan gidelim abi. Şunu şurada da burada oynamayalım daha fazla. Manam yok çünkü benim. Gelecek şimdi beni de kesecek. Güzel güzel beni de kesti. Belliydi zaten böyle bir şey olacağı. Orada Kha'Zix'in oynamasının hiçbir anlamı yok. Ben biliyorum orada öleceğimizi ama yani orada geri dönsem sabaha kadar beni pinkleyecek. Niye vurmadın diye. Dönmesek ikimizi birden kesecek. Adam belli yani seni kesecek. Bak gördüm, adam bana küfür ediyor mesela. Şunu şuradan muteleyelim. Orada manam yok. Yapabileceğim tek şey düz vurmak ama bu arkadaşımızın elosu amele balgam spor olduğu için çok da idrak edemiyor orada nelerin yaşanacağından. Ultimiz geldi. Her ultimiz geldiğinde direkt bu adamın kafasına koyabiliriz abi. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ulti rework'ü de buna yarıyor arkadaşlar. Adamı havaya zıplatıyoruz kitleyerek. Alistar gibi. Şunu da vuralım. İnşallah bir gank daha yemeyiz. Kuleden bir iki plate alayım.
En sevdiğin hayvan ne? Yoksa ayı mı?
Güzel. Burası ward'tu zaten. En sevdiğin hayvan ne? Yoksa ayı mı? <laughs> E'ye bastığımızda hareket hızı kazanıyor ben ve Tibbers ve kalkan da kazanıyor. O yüzden Tibbers'ı attıktan sonra E'ye basmak gayet worth bir hareket. Kha'Zix orada yine ölebilir bu arada. Evet öldü. Warwick'le kafa kafaya kapışamazsın kral. Çünkü adam sana ulti attı mı hem canını çekiyor hem hasar veriyor hem seni kilitliyor.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Sen bu zekayla Kha'Zix oynamaya devam kral.
Yakala Tibbers. O piti piti, yandın gitti.
Şimdi bak zıplatacağım onu. Ama Tibbers'cığım kime vuruyorsun ya? Kötü olan tarafı Tibbers'a yön veremiyoruz abi ultiyi kullandıktan sonra.
Annem kibritle oynama dedi.
Adam, adam diyorum, Tibbers gidiyor kafasına göre sağa sola vuruyor. Normalde nasıldı? İşte attıktan sonra istediğimiz kişiye saldırttırabiliyorduk Tibbers'ı. Şu an maalesef kafasına göre vuruyor ya. Hiç güzel olmamış o olay. Warwick bir daha kill aldı ki alır. Warwick bu oyunu otoban da edebilir. Benden tek yemediği sürece. Bir base atalım abi. Kha'Zix'in ejder alması gerekiyor. Warwick alt side'da çünkü. Ejder alır mısın güzel kardeşim? Ejderi alır mısın hocam?
Daha gelmedik mi?
Ha, tamam Warwick oraya geliyor. Niye aşağıya gitti yukarı çıkıyor? Aşağıya gitti esnada ben olsam direkt Dragon'u alır. Zaten Kha'Zix çok hızlı objektif kesebilen bir şampiyon. Direkt Dragon alır kaçardım abi oradan. Böyle bir tek atalım oraya. dört stack yapmam gerekiyor.
Çok eğlenceli. Ayıcık.
Sen bir öl. Zıplat zıplat onu zıplat onu. Hadi. Güzel. Nice oğlum. Tibbers'ıma bak be.
Yetişmeye çalış.
Kendi başına dragon kesiyor. Bak vereceğim ona hareket hızını, kalkanı. Gördün mü? Tibbers gibi Tibbers be. Güzel yapmışlar. Tibbers güçlenmiş de. Yönlendirmesi ve kullanması biraz daha zor hale gelmiş arkadaşlar.
Oyun zamanı.
Çok da kolay yönlendirildiğini söyleyemeyeceğim Tibbers'ın. Güzel. üç kill olduk.
Sek sek sekerek.
Kha'Zix bize sövmesine rağmen adam oyun kazandırıyoruz. En nefret ettiğim şeylerden biri. Takımdaki mesela jungle oynadığımız için jungle main'ler şu an beni çok iyi anlar. Hem küfür yiyorsun jungle report diye,
Daha gelmedik mi?
hem de takımı taşımak zorunda kalıyorsun normalde. Alıştığımız için biz bu duruma direkt adama çakıyorum ultiyi, adamı taşıyorum abi. Adam hem bana küfür ediyor hem kötü oynuyor hem oyun kazanmış oluyor böylelikle. Çok saçma bir sistem olduğunu farkındayım ama
Sek sek sekerek.
pire girmediğiniz sürece yapabileceğiniz bir durum hiçbir şey yok abi bu duruma. Adam alameti aldı. Kha'Zix yine mi ölmüş? Yo, base'de.
Annem kibritle oynama dedi.
Güzel.
Zıplat onu. Önüne minyon geçti ya. Neyse öldü Ahri, güzel. Tibbers üstüme atlayacağını anladım orada. Şey Tibbers'ın diyorum. E, Warwick'in. Direkt anlık bir refleksle kendimizi kurtardık abi. Üstüne Ahri'yi öldürttük. Artık E başkasına verilmiyor bu arada. Şöyle basıyorum. Yuvarlak çıkmıyor gördüğünüz gibi. Sadece kendinize ve Tibbers'a kullanabiliyorsunuz yeni gelen rework'tan sonra.
Beşe kadar sayalım.
Artık takım arkadaşınıza e, kalkan verme gibi bir durum maalesef söz konusu değil arkadaşlar.
Beni ateş yaktı.
dört stack olursam ikinizin de kafasına vururum bu arada. Ama bekle. Ya kankamsın ya. Tam E bastım sağ tarafa koşuyordum ah be. Ben adamı baitliyordum, adam beni baitledi ama güzel baitledi. W ile slow koyar koymaz ulti açtı. Hareket hızımı azalttı böylelikle. Ultisini de kaçırmamış oldu. Ben de E bastım hareket hızım artsın diye ama adamın slow'u daha baskın geldi ya. Neyse hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok hocam. Luden'imiz bitti. Rabadon'a doğru gidiyoruz. Ayakkabımız da bittiğine göre fena hasar atarız şimdi biz burada. Mesela şöyle başlayabiliriz. Bakın şimdi ilk gelene
Beni oraya getirtme.
gördüğünüz gibi ilk gelene koymuş olduk. Şimdi bana biri yaklaşırsa bir de onu zıplatayım abi. Ahri gel kuleni tut kanka mesela. Bir şey deneyeceğim. Tutmayacak mı? Attı Tibbers. Aa Tibbers öldü. Hah. Oğlum niye o kadar geç atladın lan Tibbers? Ben de öldün sandım la kanka.
Sobe.
Ah lan Tibbers ayıcığım benim. Orada öldü sandım. Çok geç atlayınca Ahri'nin üstüne. Olsun, Ahri'yi bir daha kesmiş olduk. Ee, dört stack yapalım kendimizi şöyle. Tamam.
Daha gelmedik mi?
on saniye var. Ultimiz sürekli dönüyor. Ulti her döndüğünde vur abi rakibin kafasına. Her döndüğünde vur. Rahat rahat oyun oynamış olursun. Bekle bekle bekle. O pink ward'u al. Oha kaç kişisiniz oğlum burada? Pink ward'a vurmaya gelen yok mu şimdi? Pink ward bait'i olmadı.
Yakala Tiber. O biti piti yandın gitti.
Flash attı ya. Önüme geç, önüme geç kanka. Bir daha sana A D C'sin. Zıplatamadım ya. Tibbers attıktan iki üç saniye sonra zıplatma geliyor. O biraz kötü. Direkt pat diye zıplatıp tek atamıyorsunuz ama bayağı damage verdim oraya ben.
Ne yaptın Kha'Zix, öldün mü? Öldün. Vurur. Ay, o E'yi bekletip şuradan atabilirdin. Öldün. Tam da ölmemen gereken adam öldün. Ah lan. O da öldü. Ahri sıfır beş oldu abi. Ahri'ye de değişiklik lazım. Ahri de çok güçsüz kalıyor oyunlarda ya. İnanılmaz bir zayıf karakter abi Ahri.
Beni oraya getirtme.
Ahri'ye de bir rework atıp bir şey atıp e, yani bir yenilikler getirip bir şekilde oynanır hale getirmeleri lazım. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor şu an Ahri oynamak. Bomboş olay midde. Kolay yenilebilen bir karakter abi.
Çok eğlenceli.
Ya killerim, killerim gidiyor killerim. Bak mesela Tibbers kime dalıyor abi? Ne yapıyor şu an?
Beni
Tibbers da bilmiyor ne yaptığını.
yardım.
Güzel. Killerimizin hepsi çalındı ya. <clears throat> Güzel.
En sevdiğin hayvan ne? Yoksa ayı mı? <laughs>
Ultim on beş saniye. Bekleyip tekrar koyacağım abi kafalarına. Rakip diyecek ki her saniye ultimi atıyor kanka bu adam. Daha yeni atmadım ultisini diyecek ama yapacak bir şey yok kral. Bak dört, üç.
Çok eğlenceli. Beni oraya getirtme.
Güzel. Zıplattım. Warwick'i de. Nice abi. Ölme ölme, aman diyeyim ölme.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Buraya mı gelir? Çok tahmin edemedim. Çimene ulti atar mı atmaz mı? Ultisi var mı yok mu? Base atalım abi, güzel. Ultimiz on iki saniye daha. Hemen bir ulti daha koyacağız gelir gelmez.
Beşe kadar sayalım.
Şöyle gidelim. Kemer ya da flash'la direkt ilk kişinin kafasına ulti koyacağız. altı sıfır oynuyor Jhin ama çok da yaklaşamıyoruz adama nedense. Güzel konum alıyor gibi.
O piti piti yandın gitti.
Şuraya bir paket koyuldu.
Sek sek sekerek.
Baron yapacaklarını çok sanmıyorum ya. Baron'a gidemezler de. Thresh'in önde durup atlaması lazım Jhin'e ki ben de ulti atayım abi Jhin'i kitleyip. Burada bir totem var. Mesela şu toteme vurmaya gelin. Gel. Ama tek yerim.
Yetişmeye çalış. Ayıcık.
Zıplat kanka Ahri'yi. Tibbers atla.
Annem kibritle oynama dedi.
Güzel. Flash attı. Güzel. Gayet güzel. Baron da aldık. Dakika daha on üçte ne baronu bu? Güzel oldu aslında. Nice. Evet, bayağı erken aldık baronu. Ona şaşırdım. Buradan erik de yiyelim. Tibbers altı saniye abi. Bir altı saniye daha <laughs> bekleyelim. Bir daha ulti atacağız. Ya kankamsın ya. Zıplat onu. Zıplat onu. Güzel. Bana mı vurmayı deneyecek? dört stack gezelim abi. Q salladık bir tane. <clears throat> Ne yapıyorsun kral?
Beni oraya getirtme.
Bak çalacak onu.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Nasıl çaldı ama onu? Gayet güzel çaldı abi. Ultim on dört saniye. Hemen bir tane daha ulti atalım şuraya gelmişken. Ee, bekle. Bayağı aksiyonlu maç dönüyor.
Daha gelmedik mi?
Ultim bir daha döndü abi. Var mı gönüllü ultim yemek isteyen? Şuraya bir bait totemi. Şu totemi kırmaya gelirse biri. Evet. Hoş geldin kral. <laughs> Za yat aşağı. Hemen bir base atalım.
Tek tek tekerek.
üç K gold'umuz var. Bait totemini klasik maç olduğumuz için çok rahat yiyorlar.
Kokuyorsun. Yanık.
Gerçi Challenger'da da bu bait'i çok yiyorlar da. Mesela o yakındaki toteme yakından vuran bir şampiyonu vurmaması gerekiyor. Yone örnek olarak ya da Warwick örnek olarak. O totemi uzaktan vuran birinin kesmesi gerekiyor. Normalde böyledir. Hani bu gözükmeyen deep ward'ları yakından vuran hero'lar kesmez abi. Mesela bir Lee Sin olsa oradaki toteme vurmaz.
O biti biti yandın gitti.
Flash attı. Şöyle bir dört stack yapalım kanka kendimiz.
Beşe kadar sayalım.
Yaptık. Ultimizi yemek isteyen gönüllü arkadaş arıyoruz. S S K, Bağkur, yemek, yol. Her şey verilecektir. Flash'ım dönüyor. Şöyle bir
Yakala Kevin.
yat aşağı.
Annem kibritle oynama dedi.
Atla Tibbers ona. Güzel. Bana fokus deniyorlar gibi sanki. yirmi saniye var abi ultimize. Biraz arkada oynayacağız bu süreçte tabii mecbur.
<clears throat> dört stack'imi bekletiyorum. Ultim sekiz. Bir ulti daha koyacağım. Yine bir gönüllü arkadaş. Aha. Arayacağız derken şöyle dört stack yapalım tekrardan.
Çok eğlenceli.
Şöyle bir W sağlayalım. Tamam. Tekrar Tibbers. Ee, Tibbers'ımla oynamak isteyen, ayıcığımla oynamak isteyen tatlı minnoş, zararsız, kesinlikle kimseye zarar vermeyen bir ayıcığım var. Uzaktan seninle kırdı totemi. Bu sefer atamadık derken yat aşağı.
Sağım solum sobe.
Zıplat kanka birini şimdi Tibbers. Basıyorum ilk geleni zıplatsın diye. Zıplatamadan ayıcığımız hakkın rahmetine kavuşmuştur arkadaşlar.
Eni ateş yağdı.
Ultim on sekiz.
Tekerek.
Bir ulti daha atar mıyız base atmadan diye düşünüyorum da bekle bakalım, bekle. Ebedi küreyi bitirsem şu an tek atarım da direkt tek atarım. Jhin ona bir oynuyor. Sen niye ölmüyorsun kanka? Ama buraya biri geliyor, bekle. Gözüktük ya.
En sevdiğin hayvan ne? Yoksa ayı mı?
Atla bana. Atla bana. Oğlum atlasana la bana, niye atlamıyorsun? Jhin'in flash'ı yokmuş. Tibbers'ı kullanalım abi ya. Yok mu? Tibbers atla buna. Tibbers.
Annem kibritle oynama dedi.
Abi beni gören atla. O kadar ileri kaçıyor ki. Ah be. Çok zorladık. Neyse. Ebedi küreyi bitirdik. Şimdi kesinlikle tek atacağımız için hiç sıkıntı yok. Oyunda kadim çıktı. Jungle'ımız öldü abi. Kadimi alamayacağız. Orada da siz satıyorsunuz. Oyun comeback mi yoksa? Dırırım. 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 Comeback mi? Oo, Thresh de öldü. Bir comeback'i var abi rakibin. Bir de şöyle bak şimdi izle beni. Hop. Bir bakın kanka oraya. Şuna da bir bakın. Şu arkadaşa da bir bakmanız. Ah lan, nasıl kaçırdım onu. Bu arkadaşa da bir bakın abi. Pentamız mı çalındı?
Çok eğlenceli.
Yo, pen üç, üç atmışız galiba.
O piti piti yandım gitti.
Bir şeylerimiz çalındı gibi sanki ama çok anlayamamakla beraber. Evet, gördüğünüz gibi F F geldi. Annie bence güzel olmuş. Bir de dereceli de denemek lazım. Ben klasikte denedim. Ee, hani ilk defa oynadığım için rework'lu halini. Bence gayet güzel olmuş, zıplatmalı falan ama tabi biraz e, ultisinin ikinci kullanımı zıplatmasını bir buçuk iki üç saniye falan araya koymuşlar.
En sevdiğin hayvan ne? Yoksa ayı mı?
Onu da düzgün bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Buraya kadar video izlediyseniz yoruma Tibbers'la ilgili bir cümle ya da kelime yazarsanız kesinlikle size kalp atacağım yorumunuza. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.